Sana bir Levent Kırca esprisi yaptım.
Evet.
<laughs> Olacak, olacak. <laughs> Arabada kalıyoruz o zaman da.
Aç kaldık.
Hakikaten buralar cıvıl cıvıl yani. Burası da Takapuna sahil. Auckland'ın lüks yerlerinden biri. İki odalı tutsaydın da ben de geleydim ya buralara. Git gel. <laughs> Sen git gel. <laughs> Takapuna'da özellikle cumartesi akşamları git gel. <laughs> Biz arabada kaldık, su yok ama. <laughs> Ya kardeşim ya bu çocuktan YouTuber olmaz ya. Sahilinin güneşli, Tinder'ının bol meçli. Yiğidinse harman olduğu yerden. <laughs> Takapuna Yeni Zelanda'dan herkese selamlar arkadaşlar. Burası Takapuna, Caner Çakır'ın mekanı.
Aynen, benim mekanım burası. Benim mahalleme hoş geldiniz.
Ne kadar önce taşındın buraya?
Buraya Aralık'ta taşındım. 4-5 ay oldu. 4 ay.
5 ay oldu. 5 ayda arkadaşlar Caner Çakır burada muhtarlık seçimlerine aday olacak kadar burayı biliyor.
<laughs> Hayır.
Burayı zaten biliyorduk. Burada Koreyan restoran vardı bir tane. Hep oraya geliyorduk yani.
Evet.
Hatta video da çekmiştik.
Kapandı sonra.
Kapandı mı lan o?
<laughs> Ya, kapandı.
Demek ki o kadar da hep gelmiyormuş. He, eskiden geliyorduk.
Eskiden geliyorduk, sonra kapandı. Sonra birkaç tane başka açıldı burada. Onlar da çok güzel.
Denedin mi?
Evet.
Bizi niye çağırmıyorsun ha?
25 dolar veriyorsun, sınırsız. En sevdiğim benim.
Evet, Koreyan restoran öyle zaten.
<laughs> Ama bir de kendin pişiriyorsun ya ortada. Asıl olayı o zaten.
Evet.
Hani sınırsız olması değil. Harbi çok eğlenceli o yani. Zaten videosunu yapmıştık.
Takapuna ama arkadaşlar, şimdi abim kalıyor diye söylemiyorum. Auckland'ın lüks yerlerinden biri. Police Station'ı göstereyim. Auckland'ın lüks yerlerinden biri abi.
Evet. Yani şey diyorlar böyle.
<laughs>
Ya ben şöyle 1+1 stüdyo dairede kalıyorum. Ama normal evler çok pahalı.
Öyle demeyeceksin.
Ben apartmanda kalıyorum.
1+1 havuzlu stüdyoda dairede kalıyoruz diyeceksin.
<laughs>
Havuz var mı yok mu?
Sitenin havuzu var, evet.
Ya kardeşim ya bu çocuktan YouTuber olmaz ya.
<laughs>
Arkadaşlar sen havuzla portakal suyunu içmiyor musun kardeşim?
Oğlum abartacak bir şey yok ya.
Daha ne abartılacak?
İçmiyorum ama içsem içerim. <laughs>
Evet. Oğlum içtim diyeceksin.
Ben daha çok sinemaya geliyorum. Burada sinema var.
Nerede?
Şu Montere bu sinema.
Sinema mı?
Ha, yürüme mesafesi.
Küçük duruyor çok.
Küçük zaten. Hatta şey böyle yani.
Sen özel sinema.
Yok yok.
Portakal suyuyla. <laughs>
Şöyle sinema. Şeyi çok güzel. Ya aslında biraz böyle bu eski bir sinema. Böyle koltuklar şey. Normal koltuk. Yani büyük ihtimal belki ikinci elden kanepe.
Kanepe gibi mi?
Böyle ilk 5 sıra normal sinema. Ondan sonraki 5 sıra ikili ikili ama böyle hepsi farklı.
Kaç para? Kaç para?
Sanki ikinci el şey yapmışlar gibi. Burası mı? Valla ben salı günleri gidiyorum, 10 dolar.
10 dolar.
10 dolar.
Çok bedava lan.
Şey halk günü ya salı günü. Ben de halk.
<laughs> Normalde?
Normalde 17-18 falan.
Hemen Tesla'yı çekelim arkadaşlar. Ya Tesla işte ya, zengin mekanda kalınca arkadaşlar.
17-18 yani. Aa, Burger Full açık mı?
Niye kapalı olsun? He, bugün resmi tatil.
Şeyden evet. Easter.
Bayağı yerler kapalı aslında.
Çoğu kapalı, evet. Kant'tan kapalı olunca zaten benim için şey gibi oluyor yani. O kapalıysa evet ha.
Her yer kapalı oluyor değil mi? Market arkadaşlar Kantan burada. Artık biliyorsunuzdur herhalde. Ora kapalı olunca gerçekten her yer kapalıymış hissi uyandırıyor.
Ben hep oraya bakıyorum. Onlar böyle kapıyı asıyor. Diyor ki işte ne bileyim 14'ünde kapalıyız. Diyorum ki burası kapalıysa Hayat duruyordur büyük ihtimal.
Evet, McDonald'slar açık mı?
Burger Fuel açıksa bence McDonald's açıktır ya.
Ya belli olmuyor.
Ama benim hatırladığım 3-4 sene evvel biz ilk geldiğimizde McDonald's'ın da kapalı olduğu bir Christmas olmuştu.
Evet.
Sonra bir daha da olmadı.
Ondan sonra ben zaten her öyle Christmas zamanında diyorum ki abi eve yemekleri koyun eve diyorum.
Evet. Aç kalacağız. <laughs>
Millet diyor ki McDonald's açık ya değil. <laughs> Bir kere hakikaten kapalıydı ya.
Evet. Evet. Bir kere biz yoldaydık.
Rotorua'da mıydık? Neredeydik?
Rotorua'daydık. Evet, Rotorua'daydık.
Rotorua'daydık değil mi?
Her yer kapalıydı.
Abi arabada kalıyoruz o zaman da.
Aç kaldık. Evet.
Arabada kalıyoruz. Yani stok yapacak bir şeyimiz yok. Buzdolabımız falan yok. Abi bize de söylemediler. Yani marketler kapalı dediler. Biz de öyle hani şey gibi. Bizde mesela bayramlarda, bayramın birinci günü hani öğlene kadar kapalı oluyor ya marketler.
Bence öyle bir kapalılık bence Türkiye'de yok.
Sonra açılıyor. Full kapandı arkadaşlar her yer.
Full yani.
Biz arabada kaldık, su yok ama.
<laughs> Hakikaten hiçbir şeyimizi.
<laughs>
Yani böyle bilinçliydik, bunu söylediler. Dediler ki bize bak yarın kapalı olacak da biz bu kadar ciddi bir kapanma olacak gibi hissetmemiştik.
Abi şeye gittik, BP'ye gittik.
Gel geçelim sen.
Ya bildiğin petrol ofisine gittik. Oradan böyle cupcake falan yiyoruz ama açız yani.
Aa, evet.
Geçelim mi?
O bir kere bize oldu, o yüzden böyle şey oldu bize ondan sonra. O hep böyle kafamızda kaldı. Bu Christmas'ta işte Easter'da her yer kapanıyor. O zaman da şey oluyor böyle. Yani aç aman bir şey al.
Evet, her şeyini al oluyor aslında ama McDonald'slar açık. Bak Burger Fuel arkadaşlar, buradaki Burger Fuel helal bu arada.
Şu an açık.
Yani eğer takıyorsanız onlara hani helal yiyeceğim falan diyorsanız Burger Fuel hem çok güzel bir hamburgerci, hakikaten çok güzel, hem de helal istiyorsanız yani.
Ha evet. Çok güzel ya. Ama söylüyorsunuz orada. Yani orada mesela siparişi verirken diyorsun ki helal yapar mısınız?
Ha evet, söyle helal.
Tamam diyor. O zaman sana böyle tavada yapıyor.
Çünkü bunun sahibi, bu Burger Fuel sadece Yeni Zelanda değil galiba, İngiltere'de de var.
Herkesin şeyini kullanmıyor.
Hatta başka yerlerde de var.
Ha, galiba Dubai asıl.
Evet, Dubai ortaklığı. Dubai İngiliz galiba. Onun için helal option'ı da var yani arkadaşlar, istiyorsanız. Tabi helal option'ı olanlar belli. Hani gidip içinde eğer şey varsa, salam falan varsa o zaten helal olmuyor yani.
Hem helal olup hem de yani salam koymuyor.
Belki beef şey salam var mıdır acaba? Sanmıyorum ya.
Var, bilmiyorum. Ben hiç görmedim burada. Hiçbir kantamda falan da görmedim salam.
Ben de görmedim. Şöyle size biraz ortamı göstereyim arkadaşlar. Takapuna'daki. Tabi bugün resmi tatil. Biraz ortalık sakin arkadaşlar. Ama zengin yani. <laughs> Yani abim abi ya bizi niye şey yapmıyorsun?
<laughs> Nesi zengin oğlum? Nereden çevirdin?
İki odalı tutsaydın da ben de geleydim ya buralara.
Tutamadık ya. Paramız yetmedi ikiye.
Yemin et.
Sen de geleydin o zaman ikiyi birlikte karşılayabilirdik.
<laughs> Neyse tutarız ya. Takapuna arkadaşlar hakikaten yani aşırı zenginseniz. <laughs>
<laughs> Parayı koyacak yer bulamıyorsanız.
Yok, kalınacak yerlerden biri burası yani.
Burası güzel hep.
Bak Parnell güzel. Parnell de hakikaten.
Parnell'de bence aşağının yani diğer tarafın Takapuna'sı.
Güney'in doğru. Güney'in Takapuna'sı diyebiliriz Parnell, doğru diyorsun. O da merkeze yakın mesela.
Ama bu tarafta Takapuna gibi daha başka yerler de var yukarıda. Biraz daha yukarı gittiğin zaman.
Neresi abi? Takapuna kadar yok ya.
Ya Takapuna kadar değil ama o seviyede.
Takapuna bile çok hareketli arkadaşlar. Yani bu etraf filan hakikaten buralar cıvıl cıvıl yani. Burası cumartesi gecesi gelsem buradaki bütün barlar marlar her yer dolu yani.
Evet, buradaki restoranlar özellikle çok güzel restoranlar hepsi.
Tıklım tıklım. Bir de insanları da çok güzel.
Evet.
Zengin, zaten ben zengin seviyorum.
<laughs> Ben zengin insan seviyorum yani diyorum.
Kalite. Bir de burası şeyde hemen şurada sahil var ve sahilin yanında 3-4 tane restoran yan yana var. Normalde böyle bir şey olmaz Yeni Zelanda'da. Genelde sahilin orası sadece sahil olur.
Evet, öyle enteresan bir durum var Yeni Zelanda.
Evet. Yani burada yani hem restoranı görüp hem de böyle yani restoranda yemek yiyip hem de sahili görebileceğin belki nadir yerlerden biridir.
Yani sahilin ya. Evet. Normalde Türkiye'de mesela sahil varsa hemen yanına restoranı koyarlar ki yani pahalı bir restoran olsun. Burada öyle bir şey yok. Yani Yeni Zelanda'nın birçok yerinde yok ama Takapuna'da var. Ama ben buranın sahilini o kadar sevmiyorum yani. Auckland'ın güzel sahillerinden biri değil bence Takapuna sahil.
Güzel ama suya girilecek şeyi de değil. Suya girmek için güzel değil. Normalde güzel çünkü yarısı yeşillik, yarısından sonrasında şey başlıyor ya.
Onu sevmiyorum zaten ben.
Niye? Ben seviyorum onu ya.
Şu oturulacak yerleri gösterelim.
Buradan aşağı inelim, sahili çekelim.
Doğru, burada zaten merkezi biraz gösterdik.
Ha, burası zaten iyi.
Burası bana biraz New Plymouth'tan anımsattı.
Valla. New Plymouth'u da herkes çok övüyor ya.
Kim herkes? Can Çakır.
Bir tane arkadaş taşındı oraya. Çift.
Gerçekten mi? Kim olan, ben tanıyor muyum?
Tanımıyorsundur çünkü Laura Giller'den.
<laughs>
Kolombiyalı. Onlar taşındı mesela. Onlar şimdi diyor. Çok güzel burası hakikaten. Ya çok küçük, kompakt her şey var. Hani böyle yani eğleniyoruz. Bir şey sıkıntısı, arkadaşları yok orada.
New Plymouth hakikaten güzel ya.
Çünkü bütün arkadaşları Auckland'da kaldı. O biraz sıkıntı.
New Plymouth'ta ama çalışıyorlar mı orada?
Çalışıyorlar.
Evden mi çalışıyorlar, iş yerine mi gidiyorlar?
Yok. Çocuk işte iş buldu. O yüzden gittiler oraya. Kız da başka bir şey buldu orada herhalde.
Evet, şimdi evden çalışıyorsan sıkıntı. Ben mesela New Plymouth'a gittiğimde evden çalışma opsiyonum vardı. Ama ben yine de ofise gidiyordum ki orada hani insanlarla kaynaşayım falan diye. Bir de küçük yer olduğu için insanlar birbirine bayağı muhtaç.
Hmm.
Yani şöyle bir şey oluyor. Gidiyorsun oraya, iş arkadaşlarına diyelim konuşuyorsun. Çok kalabalık bir şehir olmadığı için her yere davet ediliyorsun bilmem ne.
Ha.
Dışarıda güzel ortamın oluyor yani.
Herkes bir şey yapmak istiyor. Gerçi Auckland'da da öyle. Yani gerçekten herkesin arkadaşa ihtiyacı var. Herkes diyor ki ay ne yapıyorsunuz, birlikte yapalım.
Bir de New Plymouth'ta 3 ile çarp yani.
Evet, aynen öyle. Ama New Plymouth'ta galiba bir şey var.
Plymouth güzel.
Bütün böyle o teknoloji şirketleri bilmem ne falan asıl şeyleri orada. Yani ya
Neden öyle ben gerçekten anlamadım. Burada...
orada bir vergi indirimi var, bir şeyi var. Yani bayağı büyük şirketler orada. Mesela benim bir tane de arkadaşım var. O dün mesela spora gittiğimiz.
Hı.
O mesela o da New Plymouth'ta iş buldu. İş orada ama ona dediler ki sen evden çalışabilirsin. Çocuk Auckland'dan çalışıyor.
Evet bak bu
Ama şu an düşünüyorlar hani acaba taşınsak mı diye. Ben de dedim ki valla işte hani orada bilgi almak istiyorsanız dedim benim birader var.
yani New Plymouth, evet.
YouTube kanalına abone olun. <laughs>
New Plymouth güzel şehir ama ben yine de Auckland'da yaşamayı tercih ederim. Ama IT'ciyseniz burada fark edeceksiniz. Birçok IT şirketinin New Plymouth'ta head office'i var yani neden bilmiyorum. Belki orada vergi indirimi falan vardır. Ama hakikaten bayağı IT şirketi var New Plymouth'ta. Neden bilmiyorum. Küçük olmasına rağmen birçok IT şirketi var yani. Eğer IT'ciyseniz New Plymouth'a bakmanızı öneririm yani.
Bir bakın. Ben dedim onlara taşınabilirsiniz ya, gayet güzel şehir. Ama hepsi dedi ki ya bütün arkadaşlar burada.
Küçük ama yine.
O kadar zor oluşturduk zaten, 5-6 sene daha önce arkadaş grubunu oluşturduk.
Tabii o.
Şimdi gidiyoruz. Bu da şey, geçen hafta pazar günü ben hani bir doğum gününe gittim demiştim ya sana.
Hı.
Ya doğum gününe çağırdılar bizi. Normalde doğum günü nedir? Gidersin restoranda yemek yersin, verirsin hediyeni. Adam gibi pastanı üflersin gelirsin değil mi? Dediler ki yok abi biz ondan öncekinde de aktivite yapacağız. Gittiler şey, okçuluk Aktivitesi yaptılar.
Aa, evet.
Ama şey böyle paintball düşün. Onun oklusunu düşün. Tamam mı?
Birbirine vuruyorsun ya.
Heh, okların ucunda böyle şeyler var, böyle toplar var hani vurduğumu acıtmasın diye. Ama gerisi bildiğin ok.
E sen Türk olarak <laughs> sen de ya dedi, at getirin deseydim bana.
Abi var ya, ben Türk olarak ben de <laughs> ya ben yani zaten iki ot attım adama, dedim ki otumu getirin.
<laughs> Bak abim bak. Söyle bir daha. Kusura bakma abi, esprini böldüm.
Kapat. Kapat.
<laughs> Sen atımı getirin demiştin abi.
Döndür, restoranları göster. Git zenginleri göster. Benim esprilerime geç.
Zenginleri gösterelim. Burası arkadaşlar böyle restoranlar. Burası da sahil. Bu da <laughs> abim az önce esprisini kesti. Ya kusura bakma abi, heyecanlanıyorum böyle. Zengin görünce heyecanlanıyorum ben.
Estağfurullah, estağfurullah.
Öyle pis bir huy var bende.
Bak buradan gösterirsen daha güzel olur. Ben bunu seviyorum işte.
Tamam, bir daha göstereyim.
Mesela
Burası arkadaşlar restoranlar. Burası da Takapuna sahil.
ben bu işte yarısında şey oluyor ya.
Denize girmiyorlar. Hava güzel aslında da yavaştan kışa geçiyoruz diye.
Yok yok, serin ya, hava serin.
Burası güzel. Tam da elektrik şeyinin önünde çektik ha. Ya ben burada denize girmeyi sevmiyorum yani. Bence güzel değil suyu pek. Ama ortamı falan çok güzel arkadaşlar.
Ben bir kere girdim hayatımda. Evet, burası güzel.
Burada mı oturalım?
Ha.
Geziyorduk.
Ya da gel şuradan şeye gidelim orada. Şurada arabayla şey indiriyorlar. Teknelerini zenginler.
Arkadaşlarım da oğlum ha.
Arkadaşlarımız. Evet.
Sen de burada kalıyorsun ya. Seninle buraya yürüyerek 30 saniye oğlum. Havuzuna da 30 saniye.
<laughs> Bu şey güzel oluyor işte, akşam yemekten sonra böyle bir çıkıyorsun.
Ay çünkü evin içinde.
Dolaşması çok zevkli oluyor.
Bir sevişen insan gördüm de kusura bakma, ne diyordun abi?
<laughs> Oluyor burada.
Bir zengin iki sevişen insan.
<laughs> Seviyorum.
<laughs>
Çocuk kafasını soktu.
Seviş seviş kardeşim, ne yaptın ya?
Allah Allah. Allah Allah.
Hemen judge people.
<laughs> Aa bak, bizim dün oynadığımız oyun şu, bu işte.
Ha, yargıla yargıla yargıla.
Tenis bak, çocuklar oynuyor ya.
Tamam, adı ne abi onun?
Ona benzer bir şey.
Adı ne? Videoda söyleyeyim adını.
Pickleball.
Yemin et.
Hı hı.
Enteresan da bir adı varmış lan.
Hı.
O profesyonel spor mu?
Evet, ben öyle bir spor olduğunun haberim yoktu. Arkadaş dedi ya, dedi böyle bir şey var, oynar mısın? Yani oynarım lan dedim. Ne olacak anasını satayım.
He.
Tenis gibi bir şey. Öyle.
Ama file mile yok mu abi arada?
Var.
Ha, bunlar plajda diye file yok.
Bak burası hep böyle. Akşamları da böyle. Herkes köpeğini falan gezdirmeye geliyor ya.
Yürüyüşe geliyor. Bak burası yürü. Adamda da ne baklava varmış birader ya.
Maşallah.
Hakikaten ya. Erkek halimle etkiledi beni.
Anam, ben olsam ben de üstümü giymezdim.
<laughs> He? Ben de giymem.
Ben olsam ben de giymezdim.
Yaz kış giymem lan.
O da giymiyordur zaten büyük ihtimalle.
Değil mi? Ya burası daha çok yürüyüş sahili arkadaşlar. Burada denize ya giriyorlar.
Yo yo şeyde.
Bak hala bak denize girenler var. Ama ben abi yok, Takapuna'nın denizini sevmiyorum.
Yok yok, şeyde iyi. Yazın iyi. Mesela Ocak'ta gelsen burada girilir aslında. Bir de şey çok acayip oluyor. Mesela bak şimdi çok büyük bir sahil var şu an burada. Gel 2 gün sonra bu sahilde burada böyle 10 metre yer var.
Aa evet.
O gitgeller çok oluyor.
Medcezir mi?
Evet.
Git gel. <laughs> Sen git gel. <laughs> Biz Medcezir diyoruz burada. Bu zaten Takapuna'da özellikle cumartesi akşamları git gel.
Git geller çok oluyormuş abi, var mı öyle bir şey?
Evet, öyleymiş. Doğru öyle.
He?
Oluyor.
Çok git gel var arkadaşlar burada bu.
Aynen. Şaşırıyorsun gelince.
Ya korkunç bir yer yani. O git geliyle meşhur zaten Takapuna.
<laughs>
Onun için zengin yeri diyoruz arkadaşlar. Yani Takapuna'da bir de stüdyo dairem varsa havuzlu. Tam bir git gel yani.
Sen istediğin kadar git gel.
<laughs> Sana serbest. Evet, burası abimin bahsettiği sahil arkadaşlar. Jet skisiyle gezenler. Senin var mı abi jet skin?
Yok.
Nasıl yok lan?
Yok, alacağım.
Jetini mi aldın? <laughs> Sana bir Levent Kırca esprisi yaptım.
Yok. Evet.
<laughs> Olacak, olacak.
Jeti.
<laughs> Yap bakayım bir Levent Kırca taklidi ya. Yap lan be.
Çok rüzgar var.
Ha, go be. <laughs> Burada arkadaşlar jet skileri buradan indiriyorlar.
Yok, genelde böyle şöyle tekneleri oluyor.
Tekneyi buradan indiriyorlar. Yani araba bak şöyle.
Tekneleriyle geliyor.
Ulan iyi ki de varmış hemen arkada. Buradan arkadaşlar geri geri böyle bırakıyor buraya. Buradan daha sonra Takapuna'da git gel.
Ve böyle yerler çok var ha.
<laughs>
Rotorua'da da şeyde de nerede şey varsa böyle sahil her yerde böyle indirme var. Çünkü çoğu insanın hakikaten teknesi var ya.
Ucuz ki oğlum.
Kaç para tekne?
40 bin dolar.
Vallahi.
Valla.
Alır 40 bini alınır.
Tabii arkadaşlar yani 40 bin TL gibi düşünün. <laughs> Herkes öyle diyor ya. 40 bin TL gibi düşünmeyin. 40 bin TL'den biraz daha zor 40 bin dolar biriktirmesi aslında.
Ama böyle biriktiremeyecek inanılmaz bir para değil doğru.
Ama biriktirilemeyecek bir para değil yani. E şöyle küçük bir şey alırsın 40 bine. Şu var ya 40 bin bile yoktur lan o.
Evet, şu 40 bin yoktur bence ya.
O yoktur. Abi Tesla 2021 Tesla 15 bin kilometre.
Biz jet ski bakmıştık.
Bir dakika şunu bir söyleyeyim.
Kaç para?
Bir saniye. <laughs> 2021 15 bin kilometrede Tesla kaç bin dolardır?
Sen bana gösterdin ki ama.
70 bin dolar arkadaşlar. O da alınamayacak bir para değil. Alıyor muyum? Alamıyorum <laughs> O sen ne diyordun?
<laughs> Ama insanlar alır.
<laughs> Alan gördüm.
<laughs> Jet ski'ye bakmıştık biz seninle öyle zevkine bir kere Facebook'tan.
Jet skiler uzun. Oğlum bizim şeyin vardı.
8 bin dolar mıydı? 5 bin dolar mıydı?
Valerinin jet skisi var.
Ha.
Bizim öğrenci Rus bir tane arkadaş vardı. Jet skisi vardı abi adamın. Dedim oha lan. Güzel.
Ne dedi? Biner misin mi dedi sana?
Jet skime biner misin? <laughs> Evet, Takapuna böyleydi arkadaşlar. Zengin yeri Caner Çakır'la çektim.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Caner Çakır'ın kaldığı yer arkadaşlar Takapuna.
Pasaportla giriyorsun buraya. Zengin sen.
Bir Caner Çakır'a bir git gel. Olmadı bu espri.
<laughs>
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bye bye.